sevgili oğlaklar dolunayla birlikte aşk, romantizm, sosyal yaşam, hobiler, spor ve çocuklarla ilgili yeni gelişmeler meydana gelebilir. Sanat ve hobi çalışmalarından güzel sonuçlar alabilirsiniz. Hamilelik, doğum veya var olan çocuklarınızın eğitimi ve geleceği ile ilgili konular gündeme gelebilir. Bugün 27 Ekim 2015 Salı Mars günündeyiz. Ay sabah 8.07'de Boğa burcuna geçecek. Boğa burcundaki ay öğleden sonra 15.05'te Güneş'le karşıt açı yapacak ve 3 derece Boğa burcunda dolunay meydana gelecek. Dolunay ile birlikte yeni ayda başlamış bazı girişimler, yeni fikirler daha görünür hale gelebilir, bazı sonuçlar alabiliriz. Boğa burcu dolunayı maddi manevi güvenliğimiz, para ve kişisel kaynaklarımız, kazançlarımız, sanat, estetik, güzellik, huzur, güven, dünyasal zevkler, beslenme, toprak ve toprağa ait konularla ilgili önemli farkındalıklar ve dönüşümler meydana getirebilir. Dolunay yöneticisi Venüs Başak burcunda Jüpiter'le birleşiyor. Özellikle iş, çalışma, hizmet konularında pratik ve verimli gelişmeler olabilir. Müzik